Erzincanlılık vurgusu yaptı, hizmet etmek için aday oldum dedi, iki milletvekili çağrısını yeniledi. AK Parti Erzincan Milletvekili adayı Süleyman Karaman seçim çalışmalarını aralıksız sürdürüyor. Karaman'ın seçim gezilerinin bu seferki durağı Kavak Yolu oldu. Kavak Yolu'nda coşkuyla karşılanan Süleyman Karaman, halkı selamladı, Erzincanlılık vurgusu yaptı, iki milletvekilinin sözünü istedi.
Erzincan benim memleketim. Ben Erzincanlıyım. Ben Kavak yolluyum. Ben bu topraklarda yetişip bu topraklarda hizmet etmek istiyorum. Onun için aday oldum, onun için. Sayın Cumhurbaşkanımızın tekrar yeniden Cumhurbaşkanı seçmek için Kavak Yolu hazır mı? Peki Erzincan'a iki milletvekili çıkarmak için Kavak Yolu hazır mı? Allah hepinizden razı olsun değerli kardeşlerim.
Erzincan bizim sevdamız diyen Karaman, Erzincan'ın büyümesi ve gelişmesi için çalıştıklarını söyledi.
Erzincan bizim sevdamız. Erzincan büyümeli, gelişmeli, güzelleşmeli diye uğraşıyoruz. Kavak yoluna biliyorsunuz konut, toplu konutlar yapıldı. Gene de yapılacak. Erzincan depreme en dayanıklı il olacak inşallah.
Başlasın Erzincan yüzyılı! Başlasın Kavak Yolu yüzyılı!